So back to what I was saying. Could be us.
Merhaba arkadaşlar, ArRak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. ArRak Minecraft'ta da bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz Burak?
Ne yapıyorduk? Balık farmı yapıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Balık farmı.
Otomatik balık farmı.
Full otomatik hem de yani full artı full artı.
Full otomatik balık farmı.
Biz çalışma prensibini anlatacağız. Böyle ne yapmanız gerektiğini pek anlatmayacağız. İlk önce bir balığa ihtiyacımız var çalışma prensibi için. Bir adet sandığa. Sandığın önüne konulmuş.
Balığımızın ismi ne?
Gördü arkadaşlar. Bir adet tabelaya. Onun altındaki lava. Sonrasında lavın altındaki raylı huniye. Onun altında da bir adet daha huniye. Bu huni de sandığa bağlı şekilde. Çalışma şu şekilde. Burada tutulan balıklar direkt olarak kendimiz ikinci kez sağ tıklamamıza gerek duymadan aşağıya gidiyor. Bu şekilde çift kez sağ tıklama gereksiniminden kurtulmuş oluyoruz. Şimdi ben size normal bir balık tutmayı göstereceğim.
Hı.
Normalde tutmuş olmam gerekirdi. Bu şekilde balığı tutuyoruz. Ama burada gördüğünüz gibi düzgün yap.
Düzgün çalış lan. Düzgün.
Normalde direkt olarak sağ tıklıyor, aşağıya iniyor.
Öyle. Ama bir maliyeti var. O da şey, Steve'in acıkması kadar iki ekmek atmanız gerekiyor. Başka hiçbir sıkıntısı yok. Full otomatik. 2 saatte kaç tane tuttuk Burak?
Şu an göstereyim size. Yani kirpi balıklarını saymazsak 1, 2, yani bayağı. Bunları burada gördüklerimizin hepsi ve yani dahası da var burada.
Bayağı bir tutuyor. Biz 2 saatte 2.64 balık tuttuk.
Bunları da buraya ayırdık. Bunları kullanarak kendinize böyle oltalar, böyle yaylar yapabilirsiniz.
Ya kanka hem yayla bu dövüş muhabbetini ortadan kaldırıyorsun. Çünkü çok iyi yaylar düşebiliyor.
Çok güçlü oluyor.
Hem de zaten tutturduğunuz balıklarla şeyi kurtarıyorsunuz. Yani yemek ihtiyacı tamamen ortadan kalkıyor. Düzgün çalış lan. Arada sırada böyle şeyler olabiliyor ama <laughs> tabii. Kanka yeni bir tane daha almanız gerek.